Sizlerle Dungeon Hunter 5'in videosunu çekiyorum. Oyuna girelim. 8. bölüm. Evet arkadaşlar, oyunun az videosu çekildi. Az ya da çok bilmiyorum. Ben de çekmeye karar verdim. Daha çok oyun videosunun gelmesini istiyorsanız beğenerek, abone olarak bunu sağlayabilirsiniz. Ve paylaşarak da tabi. İstediğiniz oyunları yorum kısmından yazabilirsiniz. Ben de yükleyip oynarım. Arkadaşlar oyun sıkmayan bir oyun. Yani çok fazla oynamazsanız sıkmaz. Sıkıyor ama neredeyse 5-6 saat oynadıktan sonra sıkmaya başlıyor. Ben hiç o kadar oynamadım ama. Arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz belli bir seviyeden sonra. Online de oynayabiliyorsunuz. Tabi oyun internet online oynasanız da oynamasanız da oyun internetli. İnternet gerekiyor yani. Bir de arkadaşlar bu fazla uzun olmayacak. 5 dakika, 6 dakika gibi. Evet arkadaşlar, ben bir şey daha söyleyecektim. Şu anda hatırlamaya çalışıyorum ama hatırlayamıyorum. Aa, düştüm. Ah. Okey.
Ne söyleyecektim hatırlayamadım. Ha, şey söyleyecektim. Arkadaşlar çizmek için bir şey bulamıyorum. Fazla çizim videosu gelmiyor bu aralar. Biliyorum onu. Çizecek bir şey bulamıyorum çünkü. Yani grafiti yapayım diyorum. Çok uzun oluyor. Bu sefer sizi sıkıyor. İsmi Gayretçi. Bayağı da gayretçiymiş. Çok gayret etti ölmemek için. Güzel bir oyun yani oynamasını öğrendikten sonra. Ben bir saatte falan çözdüm bunun nasıl olacağını. Bir saat değil de yarım saat. Mesela şunu müttefik var yani. Onu öldürmeye çalışıyordum ilk başlarda. Ama şimdi onun bana yardım ettiğini anladım. O yüzden artık öyle bir şey yapmıyorum. Oh. Ateş köprüsü. Geldik işte. Heh. Şuraya mı? Ay. Ben bile korktum ya. Allah Allah. Şurası açılıyor. Diyecektim ki açıldı. Çünkü bir kapı öyle kapanmaz asla. Evet, o kimdi şu anda bilemiyorum. Son testimiz. Bu şu adamla mı dövüşeceğim yoksa? Evet. Of be. Ne güçlü çıktı. Asken. Şampiyonu al. Evet arkadaşlar şu anda 5 dakika olmuş. Yandaki yerden görüyorum. Ben öldüreceğim onu müttefik. Karışma sen. Evet, çat çat çat. Ve öldürdüm. Sandığı açalım ve bu videoyu da burada bitirelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oynaması kolay. Güzel. İstediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Bir de şimdi size kaynaştırmayı falan göstereyim. Müttefiklik isteği gönder. Tamam. 8 dakikada bitirelim arkadaşlar.
Nasıl, ne gösterecektim? Ha. Şimdi nerede o? Nerede o? Envantere giriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan kaynaştırmaya tıklıyorsunuz. Şimdi bir tane zırhınızı seçiyorsunuz. Mesela ben şunu seçeceğim, şu zırhı. Daha sonra şuraya ekliyorsunuz. Şunu, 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 şunu ekleyin arkadaşlar. Ürünleri seç diyorsunuz ve buradan altınlarla geliştiriyorsunuz. Bunun şu anda seviyesi artmış oldu. Seviye yükseliyor. Ve gücü artmış oldu. 144'ten 182'ye yükseldi. Yani yükseldi işte birazcık. Şunu içeri alalım. Şimdi size bilgi ve ekipmanı gösterelim. Evet arkadaşlar, buradan gördüğünüz gibi zırhlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde. Görüyorsunuz burada zırhın seviyelerini gösteriyor üst taraflarda. Bir de güçlerini gösteriyor alt tarafta. Şu zırhı kuşanalım. Bu güçlüymüş. O yok, bu daha güçlüymüş. Evet, şimdi kılıç seçelim. Kılıçlarda zaten en yükseğini seçtim ben. Evet, şu şekilde. Burada işte şey var, yıldırım patlaması, buz çivisi. Şurada kemer var arkadaşlar. Bende hiç yok. Kolye var, kolye de yok. İlk başta kız erkek olduğunuzu seçiyorsunuz tabi. Evrim göstereyim. Yine evrimde de bir taneyi seçiyorsunuz. Daha sonradan şuralara şeyler ekliyorsunuz. Bunu hiç yapmamıştım ben. Aa. Ben bunu niye yapmamışım ki? Şu gerekiyormuş arkadaşlar. Başka bir tanesini yapalım. Şu. Aa, iki tane gerekiyormuş. Bir tane varmış bende. Şu için hiçbir olmuyor ya. Şunu. Aa, bundan da bir tane olsaymış yapabiliyormuşum. Şunu. Oo, bunun için bayağı gerekiyormuş. Neyse. Satı göstereyim arkadaşlar en son olarak. Şimdi bir tanesini satacağız mesela. Hangisini satalım? Şunu satalım.
Şunu satalım. Bir de bunu satalım. Bir de şunu satalım arkadaşlar. Ürünleri sat. Onayla diyorsunuz. Paranızı alıyorsunuz şuradan. Evrime bir daha girmek istiyorum. Şuna bakmıştık. Şuna. Aa. Oo. Şu. Bu da olmuyor. Evet arkadaşlar, şurada bilgi ve ekipmanda bir şey olmadı. Şuraya girelim. Aa, zırh yok. İkinci set. Şu ikinci sette
Yok kızım, o gelmeyecekmiş.
kuşan.
Haberi olmadığı için yemiş dışarıda yemek.
Şuradan şu kuşan. Evet arkadaşlar, ikinci silahını kuşan şunu. Set 1, set 2. <coughs> Bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.